Muhterem Müslümanlar, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem din-i mübini İslam'ı önce kendi yaşıyor, sonra ashabına tebliğ ediyordu. Sadece anlatmakla yetinmiyor, davranışlarıyla İslam'ın güzelliklerini ortaya koyuyordu. Sahabe-i kiram da İslam'ı bizzat ondan öğreniyor ve öğrendiklerini hemen kendi hayatlarına aktarıyordu. Sonraki nesiller de aynı yolu takip ettiler. Bu sayede İslamiyet hızla yayıldı ve nice gönüller İslam'la şeref buldu. Anadolu'nun, Afrika'nın, Uzak Doğu'nun, Balkanların ve daha nice toplulukların İslamiyet'le tanışmasında müminlerin sözlerinden daha çok örnek hayatlarıyla verdikleri mesajlar etkili olmuştur. Değerli müminler, Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor: Siz insanlar için ortaya çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emredersiniz, kötülükten alıkoyarsınız ve Allah'a inanırsınız. O halde insanlığa önder ve örnek bir ümmet olduğumuzun bilincinde olalım. Sözler, sözlerimizle birlikte yaşantımızın ve güzel ahlakımızın insanlarda iz bıraktığının idrakinde olalım. Unutmayalım ki birçok insan İslam'ı Müslümanların hal ve hareketlerine göre değerlendirmekte ve tercih etmektedir. Dolayısıyla İslam'ı hakkıyla temsil edemeyen her Müslüman farkında olmadan en büyük zararı İslam'a vermiş olmaktadır. Hutbemi Peygamberimizin şu hadisiyle bitiriyorum. Dikkat edin, size mümini tanıtıyorum. O, insanların canı ve malı hususunda kendisine güvendiği kişidir. Müslüman, elinden ve dilinden insanlara zarar gelmeyen kimsedir.